Herkese Avrupa Çiftliği'nden merhaba. Besicilikte besiyi bitirme e, zamanını nasıl belirliyoruz? Evet, bir hayvanı alıyoruz küçük yaşta, küçük canlı ağırlıkta ve onu e, bir besi programı uyguluyoruz. beş ay, altı ay, bir sene, sekiz ay. Ondan sonra hayvanı kesimhaneye gönderiyoruz. Peki bu kesimhaneye gönderme zamanına nasıl karar veriyoruz? Şimdi arkadaşlar çiftliklerde bu e, gerçekten üzerine düşünülmesi gereken bir konu e, ve tartışmalı da bir konu. E, daha önce yapmış olduğum bir paylaşımda işte Holstein ırkının beş yüz elli altı yüz kilogramlarda kesilebileceğini, daha fazla o hayvanı büyütmenin, boyca büyütmenin ve kilo aldırmaya çalışmanın e, ekonomik olmadığını ve verimsiz bir hayvancılık şekli olduğundan bahsetmiştim. Tabii burada rasyon maliyetleri yüksek olduğu için e, ben böyle bir yorumda bulundum. E, isteyen yani Holstein'ı bir ton da yapabilir. Çünkü hayvanın cüssesi, ırkı e, buna müsait. Yani hayvanı isterseniz siz dokuz yüz kilogram bir ton canlı ağırlığa ulaştırıp iki buçuk yaşında o hayvanı siz kesime gönderebilirsiniz. Mezbahanelere gittiğinizde hep şununla karşılaşabilirsiniz bu tarz diyaloglarla. Ee, ya keşke biraz daha baksaydın. Ya ben senin yerinde olsam bir ay daha bakardım ee, gibi söylemler. Veya bunun tam tersi, e, çok fazla bakmışsın ya. Yani hayvan çok yağlanmış. Bir ay boşuna bakmışsın gibi e, söylemlerle karşılaşabilirsiniz. E, peki biz ideal kesim ağırlığını nasıl belirleyeceğiz? Arkadaşlar bu e, biraz tecrübe ile e, ve hayvanın kondisyonunu e, gözlemleyerek e, karar vermekle e, mümkün. Tabii ki tartım yapmak da size bu konuda çok faydalı olacak. Ne zaman artık bir hayvan e, aylık kırk beş kilo, yani diyelim ki aylık bir buçuk kilogramın altına düştüğünde, e, etçi ırklardan bahsediyorum mesela simental, e, limuzin, şarole veya angus gibi hayvanlarda bir buçuk kilonun altına düşmeye başladığında ve hayvan böyle görünüm olarak e, <clears throat> böyle bize artık etli bir görüntü, yani hayvanın kilo alacak yeri olmayacak şekilde bir görüntü verdiğinde, zaten canlı ağırlıkları da düş, düşmeye başladığında o hayvanın yağlanma moduna geçtiğini anlayabiliriz. Ve bu bize kesim zamanını e, tahminen söyleyecektir. Tabii ki burada tecrübe ve gözlem çok önemli. E, hayvanın keyfini takip etmek, yemesini takip etmek ve e, dışkılarını kontrol etmek e, ve o hayvanın gözle görülür kondisyonunu aşağı yukarı tahminleyerek kesim zamanını en doğru şekilde karar verebilirsiniz.
Her hayvanın, her ırkın e, kendine ait bir özelliği vardır, karkas özelliği vardır. Her hayvandan aynı görüntüyü alamazsınız. O yüzden bu işin belli bir standardı, belli bir e, görüntüsü yoktur. Simental farklı bir görüntü sunar size, Holstein farklı bir görüntü sunar. Burada e, mesela Holstein için kesim ağırlığı beş yüz elli altı yüz kilogram, hani ideal, noksansız bir şekilde beslendiğini düşün, varsayarak buzağılık döneminden beri bunları söylüyorum. E, simental için de e, altı yüz kilogramı geçirebilirsiniz. altı yüz elli kilogram hayvanın cüssesine göre, kar, e, yapısına göre altı yüz elli kilograma kadar o hayvanı besleyebilirsiniz simentalde. Simental zaten size altı yüz kilogramda e, o e, doluluk görüntüsünü vermiş olacak. Yani hayvanın ne zaman kesip kesmeme konusunda e, bilgiyi hayvan size altı yüz kilogramda verecek. O hayvan kesilebilir diyeceksiniz. Tabi burada o hayvanın e, canlı ağırlık artışını da takip etmeniz gerekiyor. Şimdi bir buçuk kilo alan bir hayvanı da erken kesime göndermemek gerekiyor. İyicene karkas kalitesini arttırmak ve e, karkas ağırlığını, karkas randımanını yükseltmemiz gerekiyor. E, bizim ülkemizde e, hayvanı biraz yağlandırmak, yani semirtmek istediğimizde bu ette e, mermerleşme dediğimiz, yani yağın etin içine e, girmesi konusunda biraz hayvanı fazla beslemek e, gerekir. Yani siz aslında hayvanı bir ay, bir buçuk ay böyle fazla beslediğinizde o hayvanda biraz mermerleşme görülebilir ama genç hayvanlarda yine bu e, olmaz. E, biraz hayvanın yaşının da olması gerekiyor. O yüzden genelde bu mermerleşme konusunda e, inekler e, yaşı yaşlı oldukları için e, ve fazla beslendikleri zaman bu mermerleşme olayına e, olumlu sonuç veriyorlar ama bu genç danalarda hani on beş on altı aylık yaşlarında bu mermerleşmeyi e, çok e, <clears throat> isteseniz de yapamayabilirsiniz. O ayrı bir besi tekniğiyle mümkün. Ve hayvanın yaşı burada çok önemli. E, buradan ne demek istiyorum? Yani e, bir hayvanı siz fazla beslediğinizde e, kalitesini arttırdığınızı varsayıyorum. Mermerleşmeyi arttırdınız, yağ miktarını arttırdınız. Size hiçbir mezbahane, şu anda ülkemizde böyle bir sistem yok, daha fazla bir ödeme yapmıyor. Yani siz hayvanı beş yüz elli kilogramda da kesseniz, altı yüzde de kesseniz, yedi yüz kilograma çıkartıp da kesseniz sizin kilogram başı alacağınız para aynı. Bu yüzden hayvanın fazla beslemenin size ekstra bir faydası yok. Eğer e, besleme ile bir sizden bir talep geldiğinde, bir mezbahane sizden bir talep veya bir tüketici bir talepte bulundu. Ya benim hayvanımı biraz daha yağlandır, semirt. Hani benim için et önemlidir, biraz yağlansın, iki ay, üç ay fazla bak diye bir talepte bulunursa tabii ki onun kilogram fiyatında ekstra size fazla yapması gerekiyor. Ancak siz o şekilde o hayvanı yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz kilolara e, çıkartmanız mantıklı olur. E, Yani hayvanın ideal canlı ağırlıkta kesilmesi çok önemlidir çiftliklerde ve büyük çiftlikler buna çok dikkat etmek zorundadır. Çünkü sizin altı aylık yedi aylık süreçte elde ettiğiniz karı bir iki ayda cebinizden onu zarar edebilirsiniz. Yani siz kar edeceğim derken zarar edebilirsiniz dememin sebeplerinden bir tanesi de bu. Kesim zamanını belirleme konusunda bizim kendi hayvanlarımızdan birkaç örnek vermek istiyorum. Evet. <clears throat> Şimdi şu gruptaki hayvanlara bakalım. Bu hayvanların hani e, kesim zamanı gelmiş mi? Nasıl e, anlayacağız? Şimdi arkadaşlar bunlar simental. Gördüğünüz gibi böyle sırtında bir düzlük var. Hani e, şuradaki çukura yumurta koyulduğunda düşmeyecek derler ya. Hani o oluşmaya başlamış. Hani bu hayvanların e, kesim ağırlığına bu hayvanlar gelmiş. E, bak hayvan böyle gayet ağır kanlı, rahat, konforlu, kalksam mı kalkmasam mı diye şu an düşünüyor. Evet. Birazdan kalkacak. <clears throat> Bakalım. Şimdi bu simentaller cüsse olarak biraz ufak simentaller. Yani çok e, bir uzun simentaller değil. E, hayvan kendini artık doldurmaya yavaş yavaş başlamış. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu hayvanlar altı yüz kilogram. E, yani kesim ayına girmişler. Son yirmi günleri diyebilirim. Çünkü artık bu hayvanlar e, canlı ağırlık artışları e, azalan bir eğimde olacak. Yağlanmaya geçecekler. E, zaten biz bu hayvanları buzağılık döneminden aldık ve bu canlı ağırlıklara getirdik. Bu hayvanları daha fazla beslemenin bir e, anlamı yok. Bu hayvanları semirtmenin bir anlamı yok. Yedikleri rasyon gayet enerjice yoğun e, bir rasyon. E, zaten son aylarda da buna çok dikkat ediyoruz. Yani bu e, küçük hayvanların yediği rasyonla bu büyük hayvanların yediği rasyon karışımı aynı değil. Bunlar enerjice daha fazla besleniyorlar. <clears throat> Şöyle arkasından da bakalım.
Bu hayvanlar on beş yirmi gün içinde kesilebilirler. Bu hayvanların yerine de iki tane, üç tane buzağı alıp bu hayvanın yediği yemle üç adet hayvana rahatlıkla bakabiliriz. Aynı maliyetle iki buçuk üç hayvana bakabiliriz. Şimdi e, bir hayvan bizim ülkemizde e, merada e, besleniyor. <clears throat> Buzağılık dönemini annesinin yanında geçiriyor. altı ay, yedi ay, beş ay. Ondan sonra baharla birlikte bahar otlarıyla büyüyor. E, o hayvan bir yaşına kadar, hatta on üç on dört ayına kadar meralarda geziniyor. E, pazara çıkıyor. O hayvanı bir besici alıyor. Hayvanın yaşı gelmiş, mesela atıyorum simental için konuşalım. Hayvanın yaşı gelmiş e, bir buçuk yaşına. Hayvan zaten dört yüz kilogram diyelim ama ağırlığı dört yüz kilogram ama cüssesi büyümüş. Hayvan karkası böyle yapılı bir hayvan. Ama hayvan dört yüz kilogram. Yani ne ee, boş bir hayvan. <clears throat> Şimdi o boş hayvanı alıp besiye çektiğinizde o hayvan ilk bir iki ay, bakın bir buçuk kilonun üzerinde bir nokta sekiz iki kilogram canlı ağırlıklar kazanabilir. Siz dersiniz ki ya dört yüz beş yüz kilogram canlı ağırlığındaki bir hayvana aa, az bir maliyetle iki kilo aldırdım. Aa, çok karlı dersiniz ama bu maksimum üç ay dört ay sürer. üç dört ay sonra siz o hayvanı doldurmaya başladığınızda, yani o hayvan altı yüz yedi yüz kilogramlara geldiğinde ve o hayvan böyle ee, dolduğunda siz o hayvana yine e, bir buçuk kilo aldıramayacaksınız. Çok güçlü bir maliyetli yem vereceksiniz. Önüne arpalar dökeceksiniz, mısırlar dökeceksiniz ve ancak yine aldırabileceğiniz kilo bir kilo olacak. Tabii ki hayvanın ırkına göre. <clears throat> Belki Holstein bakıyorsanız yedi yüz kilogramdaki bir Holstein'a eğer hayvanı doldurduysanız biraz e, yedi yüz gramlara kadar düşecek canlı ağırlık artışınız. E tabii bu da çok mal, yani bir mantıksız e, olacak. Yani ürettiğiniz etin maliyeti yem olacak zaten. Siz boşa kürek çekmiş olacaksınız veya oradaki e, karınız çok e, azalacak. Yani biz onu tabii ki istemiyoruz. Zaten belli bir süre e, hayvancılık yaptığınızda e, buna çok rahat bir şekilde karar vereceksiniz. Fakat maalesef ülkemizde e, bu konunun üzerine çok düşülmüyor. Çok profesyonel gözüken çiftlikler e, bile e, ya hayvanlara eksik bakıyorlar E, veya fazla bakıyorlar ki bizim ülkemizde eksik bakılmaz, hep fazla bakılır. Yani bizim ülkemizde çok değerli bir hocamın e, şöyle bir sözü var. E, bizim beslemedeki problemimiz şu, biz hayvanları fazla besliyoruz der. E, hem süt hayvancılığında olsun hem besicilikte olsun e, gerçekten öyle bir meylimiz var. Hani biz iyi bir şeyler yapmak istiyoruz ama e, gereğinden fazla beslemek de bir çiftlik e, ekonomisinde maalesef olumsuz bir e, konu. Umarım bu konuya bir açıklık getirdiğimi düşünüyorum. Ee, ben bir Holstein'ı beş yüz elli altı yüz kilogram canlı ağırlıklarda kesebilirsiniz. Ee, tabii ki buzağılık döneminden beri noksansız bir besleme yaptıysanız on dört on beş ayını tamamladığında bu hayvanı o canlı ağırlıklara getirip kesebilirsiniz. Ee, ve yerine yeni hayvanlar alabilirsiniz dediğimde birçok eleştiri oldu ee, ve yorumlarda bunları okuyorum. Ee, benim ne demek istediğimi anladıklarında o yorumları e, kaldıracaklarında e, temenni ediyorum.